Bu çok güzel. Bayıldım.
Teşekkürler. Bu benim son yaptığım çalışma. Beğenmenize çok sevindim.
Bunu alıyorum.
Tamam, hazırlayayım.
Efendim, ben de bir kartımı takdim edeyim. Bunları da arkadaşlarınıza verirseniz çok seviniriz.
Tabii, teşekkürler.
Ay, evli misiniz?
Bekarım.
Ay inşallah böyle bir eviniz olur.
<laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Şunları da yapmak lazım da kartlardan da kalmadı.
Ya hadi kahve içelim ya.
Songül Hanım merhaba.
Seninki değil. Aa, aa, <laughs> ay, merhaba.
<laughs> Songül Hanım. Laleciğim.
<laughs> Ay o hangi rüzgar attı sizi?
Buralardaydım. E, bir uğrayayım dedim. Meşgul müydünüz?
Aa, olur mu canım? Buyurun.
Buyurun buyurun lütfen geçin.
Böyle mi geçeyim?
Buyurun buyurun. Lale'cim sen de geç. Ay bizim yerimiz burası işte.
Pek hoş, pek hoşmuş. Ay çok hoş.
Sağ. Sağ ol.
Buyurun, çok hoş, çok sevimli. Oh.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kızım, iyiyim. Sen nasılsın? Siz nasılsınız?
İyiyiz babaanne.
Maşallah, maşallah.
Bir şey içer misiniz?
Ah, bir kahvenizi alırım.
Hemen şey yapalım.
Tamam dur anne ben yaparım. Nasıl olsun?
Yavrum sen o...
Ben Lale'min kahvesini içeyim. Sade olsun.
Tamam hemen.
Maşallah. Ne kadar güler yüzlü, ne kadar terbiyeli. Çok güzel yetiştirmişsiniz.
Ay sizden bunu duymak.
E, Songül Hanım, eşiniz e, rahmetli mi oldu? Ayrıldınız mı? Yok yani sizi üzmek istemedim. E, kusura bakmayın, e, merakımdan değil. Hani birbirimizi daha iyi tanırız diye.
Tabii ki. Ya bunu öğrenmek sizin de hakkınız. Ee, şey, kendisi rahmetli oldu demeyi çok tercih ederdim. Bilmiyorum yani ne oldu ne bitti de selametle ayrıldık. Ee, şeydi, Yıldırım'dı eski yani <laughs> evlerden uzak eşimin adı. Bu şimdi yurt dışında ben çalışmaya gidiyorum diye gidip yurt içinde affedersiniz ne fındıklar kırmış.
Aa.
Kadındı kız ama ben de ondan sonra da püf,
Peki gittikten sonra sizinle hiç ilgilenmedi mi? Yani e, size bir faydası olmadı mı?
oldu. Ay olmaz olur mu?
Ay çok şükür.
Onun hiç hakkını inkar edemem. Ya ondan yediğim kazıklar sayesinde dimdik ayakta durmayı öğrendim. Ay kız.
Aa!
<laughs> Önemi yok.
Şimdi şey derler ya hani bir er, e, bir kadın erkeği vezir de eder, rezil de eder. Ben bu söze asla inanmam. Asla, hatta sinir olurum. Çünkü zaten her kadın ailesini derleyip toparlamak ister değil mi? Kol kanat gerer. Ha adam iyiyse, kaliteliyse ne mutlu o kadına, şansı varmış değil mi? Yoksa kalitesiz bir adama düşünce aa, olan kadına oluyor.
Doğru doğru. Çok haklısınız, çok haklısınız, doğru. Ee, ben o konuda şanslıydım. Ahmetciğim hep beni el üstünde taşıdı. E, korudu, kolladı.
Ay ne mutlu size. Neyse benden geçti artık. Benden yana gülmedi şans, kızlarıma gülsün, ne yapalım?
Aa, ne demek benden geçti? Gençsiniz, hoşsunuz, güzelsiniz, canlısınız, hareketlisiniz. Aa. Eline sağlık kızım, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hem yalnızlık Allah'a mahsustur. Bu işler kısmet işi. Belli mi o?
Kayınvalidem bana kısmet buldu.
Afiyet olsun. Su- suyunuzu da vereyim.
Teşekkür ederim. <laughs> Lale'cim, nişanda veremedim. Umarım beğenirsin.
Ne zahmet ettiniz.
Ne zahmeti. Keşke o gün verebilseydim ama kısmet değilmiş.
Açsana kızım, çikolata kutusu değil, dolaba koyamayacağız.
Ay ama bu çok değerli bir şey.
Kızım sen de çok değerlisin. Güzel günlerde kullan inşallah. E, kusura bakmayın. Yani böyle ayaküstü buraya uğradım, böyle burada verdim.
Ay Allah aşkına, orada vermişsiniz, burada vermişsiniz de aldık ya. Yani e, şey demek istiyorum, çok zarif değil mi? Ay çok zevklisiniz. Belli zaten üstler başlardan.
Böyle düşünmenize çok sevindim. E, düğün için de beraber çarşıya çıkarız diyorum. Ha?
Çok iyi düşünmüşsünüz. Vallahi siz ne düşünüyorsanız bence o olsun.
E ben her şey Lale kızımızın istediği gibi olsun istiyorum. Onun zevkine uygun olsun istiyorum.
E, düğün nasıl olsun e, istersiniz?
Aslında ben düğün değil de böyle sade bir nikah şeklinde hani.
Aa.
Aa,
Ben de aynen öyle düşünüyorum. Şöyle şanımıza uygun bir düğün yapmak şart.
Tabii.
Şimdiki gençler öyle kır düğünü, bahçe düğünü filan diyorlar. Onun için sordum.
Ba ya duydum ya kaşınırım. Ay börtü böcek falan. Yok yok hiç sevmem ben kırmır. Yani Lale sevmez.
Aslında ben düğünü hiç düşünmedim.
Öyleyse düşün. E düşün öyleyse kızım. Ha? Düşün olmaz mı?
Ee, o, o zaman ben bu hafta sonu düşüneyim. Ee, konuşalım hep beraber sonra, olur mu?
Ha. Şöyle yaparız. Bu hafta sonu geçsin. Hafta başı bizim Yıldız'la buluşun. Ne düşünüyorsanız söyleyin. Konuşun, kararlaştırın. Nasıl gelinlik olacak? Düğün nasıl olacak? Gençler nerede oturacak? Değil mi? Ne gerekiyorsa bir an evvel halletmek lazım. <laughs> Malum bebeğimiz büyüyor.
Ay ölme sen. Ay ben çocukları yapıyorum da el alışkanlığı. Ben de şimdi tabii e, şeyi düşünüyorum. E, kına gecesini de bizim mahallemizde yapacağız. Güzel bir organizasyon, mütevazı bir yerimiz var. Böyle ördekli mi ördekli, yani ördek olunca tabii havuzda oluyor. <laughs> Öyle bir yer inşallah.
Olur, olur. Nasıl isterseniz, siz nasıl isterseniz. Ben şimdi sizin izninizi isteyeyim.
Müsaade sizin.
E, şimdi e, hafta başı artık görüşüyoruz.
Görüşüyoruz.
Tamam.
Onur senin gönlünü aldı mı?
Aldı aldı. Merak etmeyin.
Aranızda bir sorun yok. Eğer sıkarsa, eğer bir sıkarsa bana söyleyeceksiniz. Ben onun bir güzel kulağını çekeceğim.
Buyurun efendim.
<laughs> Hoşça kal güzel kızım.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Sizi kapıya kadar ben bırakayım.
Sağ olun.
Burası biraz <laughs> tümsek mümsek bir şey olmasın Allah korusun.
Çok zarifsiniz, sağ olun.
Ay estağfurullah.
Çok.
Her şeye serinletiyor. <laughs> Vallahi görür görmez çığlık atmamak için kendimi zor tuttum kızım. Oh. Tam prenseslere layık.
İyi işte bak, prenseslere layık diyorsun. Bana biraz fazla o anne.
Sen bir prensessin.
Ay, vallahi pabucumun bu kadar dama atıldığını bilmiyordum açıkçası.
Aa, öyle oldu tatlım, maalesef öyle oldu. Artık ablam prenses. Kız şaka yapıyorum. Tabii ki sensin prenses ama o şimdi hamile falan, moral olsun.
Duyuyorum.
Ay bu ne? Ay bu ne? Ha?
Ay.
Ha, işte özlediğim çığlık bu.
Anne bu ne ya?
İşte bu ne diyorum, atom mu diyorum sana yoksa gerçek mi diyorum?
Anne herhalde gerçek ya. Yapma.
Değil mi? Ay ne bileyim gerçeğini görmedim ki.
Anne daha neler göreceğiz. Bu daha başlangıç.
Ay.
Sizin bu böyle havalara girmeniz beni o kadar çok ürkütüyor ki.
Senin de bu hiç havaya girmemen var ya. Beni çok ürkütüyor. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Biraz mutlu olsana kızım. Ya biraz bir heyecanlan, biraz bir duygusallaş, ne bileyim bir kendini kaybet mesela.
Ay vallahi ablam kendini bir kaybediyor, bir kaybediyor.
<laughs> Ne kadar komik bir espri. Tebrik ediyorum seni Nergis.
Laf söyledi bal kabağı. Bırak onu elden.
Anne, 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 anne.
Terliğe çağrı. Bırak onu. Kız bırak onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.